Bir sanatçının eğer sanat üretiyorum diyorsa özgün olması gerekir. Ben sanatımın özgünlüğünü sonuna kadar iddia edecek bir sanatçı olduğumu düşünüyorum. Sanatım özgün bir sanat. Çünkü hikayesini biliyorum. Nereden nereye ne şekilde geldiğini biliyorum. Birçok sanatçıdan etkilendiğimi biliyorum, söylüyorum da. Ama bu etki zaten olması gereken bir şey. Bir sanatçının beslenmesi için o kendini geliştirme sürecinde diğer sanatçıların ne yaptığını zaten incelemesi, hatta tetkik edip uygulaması da gerekir. Benim sanatım şu anki ulaştığım nokta tabii ki değişecektir. 15 yıllık sürecimi aldı. Figür yapmaya başladığımda, ki bu da ana sanat öğretmenimin teşvikiyle oldu. Rahmetle anmak isterim Erol Bulut. Canlı model çalışmalarımı çok beğendiği için Türkiye'de büyük boyutlu nü açığı var derdi ve sen bunu kapatabilecek kapasitede bir sanatçı olabilirsin derdi ve beni hangi hocanın atölyesinde canlı model varsa ona yollardı. Kendi dersinden izin verip, ki çok disiplinli bir hoca. Öyle öyle insan anatomisine çok hakim oldum. Önce sürrealist çalıştım. Çünkü kendimi anlatma derdim vardı ve sürrealizm de bu konuda bana en geniş olanakları sunan bir yöntemdi. O sembollerle her şeyi anlatabilme ihtiyacını karşılaması açısından. Daha sonra hocamın etkisiyle figüre döndüm ama figürde öyle bir yaptım ki elleri, ayakları ve başı yoktu. Daha çok kadına atıfta bulunarak yaptığım şeyler, gidemem, göremem, bilemem gibi temel başlıkla kadının aklını, emeğini yadsıyan düşünceyi reddetmek yola çıkışla bir dönemim oldu. Daha sonra kadınlar ikiye tuvalimde çıktılar. 3, 4, 5 derken tabii bunların her biri bir aşama. Birdenbire kendimi milyon figürler çizerken buldum ve artık kadının dışında insanlıkla ilgili enstantaneleri tuvale yansıtmak gibi bir düşünce doğdu. Artık ne kendimle ne de sadece kadınla uğraşmak yerine baktım dünyada bu problemlerin hepsi aslında insanlığın problemi. O başlık altında her ne kadar hala kadın formunu kullanıyorsam da genel olarak insanlıkla ilgili anları tuvale aktarıyorum. Ve bu zamanımızla da sınırlı değil. İnsanlık tarihinin sona ereceği ana kadarki o geniş skalada insanlığın hallerini yine bir kronolojik olayı doğrudan anlatma kaygısı gütmeden, bir tarihi vakayı, bir olayı bir sıralamaya koyup anlatma kaygısı gütmeden sanki o akış içerisinde, insanlığın yaşadığı süreç içerisinde o akışın bir anını dondurup o anı tuvale yansıtmak gibi bir hedefle resimlerimi yapıyorum. Ve bu nedenle de orijinal olduğunu, özgün olduğunu söyleyebilirim.